Merhaba, Emine Hanım'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kullanmadığınız eşarpları değerlendirmek adına eşarptan çanta yapımı göstermek istiyorum. Bu şekilde bir eşarbım var. Eşarbımı ikiye katladım. Şekil olarak bu şekilde şöyle göstereyim. Ağzı büzgülü. Bu şekilde bir çanta yapacağız. Ölçülerim ise şöyle daha iyi görünsün diye bu şekilde koyayım. Ölçü verecek olursam 10 santim, buradan da 20 santim. Bu kenarlardan 1 santim olacak şekilde çiziyorum. Burayı oval bir şekilde çizdim. 1 santimden burası. Diğer tarafında aynı şekilde çiziyorum. Kenarlar 1 santim. Yine buradan 10 santim bırakıyorum. Buradan 20 santim. Ve bu şekilde Burayı da oval bir şekilde çizdim. Ve buraları çizdiğim yerleri makine dikişiyle dikeceğim. Siz makineniz yoksa hiç sıkıntı değil. Elinizle bile dikseniz olabilir. Şimdi dikişimizi tamamlayıp devam edelim. Evet, tersinden iki tarafında çizdiğimiz yerlerden makine dikişi yaptık. Ve diktiğim yerleri şu uç kısımlarını fazla payını kesiyorum. Bu şekilde dikmiştik. Oval bir şekilde. Aynı şekilde burayı da dikiyorum, kesiyorum. Yani bu iki alt tarafı olacak. Diktiğimiz taraflar bu şekilde bombeli bir şekilde olacak. Şimdi bu ağız kısmı dikeceğiz. Sapı için şöyle bir halat kullanacağım ben. Yani içine halatı geçireceğim. Bu şekilde. Siz lastik de geçirebilirsiniz. Ben diğerine lastik de geçirmiştim. Bu ağız kısmını şöyle 2 santim olarak iğneliyorum. İçine doğru.
Ve bu şekilde bütün ağız kısmını, her tarafını bu şekilde dikip devam edelim. Evet, iğnelediğimiz yerleri kenarlarını 2 santimden yarısına kadar diktim. Bu yarısından boşluk bıraktım biraz askımızı geçireceğimiz için. Ve diğer yarısından tekrar makinayla diktim. Ve yine buradan 1 santim boşluk bıraktım. Yani bu iki tarafından birer santim boşluk bırakarak makine dikişiyle diktim. 75 santim uzunluğunda halat ipim var. Halat ipine bir iğne geçirip çatal iğne bu yarısına kadar lastik geçirir gibi diktiğimiz yerden bu şekilde yarısına kadar halat ipimizi geçiriyoruz. Bu ucuna kadar ve diğer yarısına da uzunluğunu siz ayarlayabilirsiniz. Daha kısa, daha uzun yapabilirsiniz. Evet, diğer yarısından bu şekilde ayarlayarak yarısına kadar geçirdim. Diğer tarafını da yarısına kadar geçirip devam edeceğim. Evet, iki tarafından da bu şekilde iki ayrı ipimizi yarısına kadar bir ip geçirdik. Diğer yarısına kadar başka ip geçirdik. Ve burayı İstediğimiz şekle kadar, gelecek şekle kadar büzgümüzü yaptık. Ve bu iki kısmını birbirine dikip kaydırarak şu kısma tutturacağım. Diktiğim yer görünmesin diye aşağı kadar bu şekilde dikip buraya monte edeceğim. Sonra devam edelim. Evet, iki ucunu ben makinede diktim. İplerimi birleştirdim daha sağlam olsun diye. Ve ek yerleri görünmesin diye burayı kaydırıyorum iç tarafa doğru. Dikişin içinde kalsın. Görünmesin diye. Evet, bu şekilde ikisinin büzgüsünü de ayarlayıp devam edelim. Evet, ipimizi geçirdik. Dediğim gibi o eklediğim yere içeri doğru kaydırdım. Ve buradaki kalan açıklığı da elimle şöyle bir tutturdum. Aradaki yeri. Bu şekilde tamamladım çantamı. Bakın gerçekten çok güzel oldu. İçine istediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Hem geri dönüşüm gayet kullanışlı oldu. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.